Merhaba dostlar, bu videoda eski nesil televizyonlarınıza telefonunuzu ne şekilde bağlayarak resim, müzik ve video gibi dosyalarınızı oynatabileceğiniz hakkında bir video hazırladım. Gördüğünüz gibi testimize konuk olan bu televizyonda herhangi bir Wi-Fi bağlantısı yok. Alalade bir LAN kablosuyla internet girişi sağlanmış. Unutmayalım ki böyle televizyonlarda LAN kablosuyla ekran yansıtmak pek mümkün değil. Bunun için ayrıca satılan HDMI kablolardan almanız gerek. Bu şekilde bağlantıda sadece telefonunuzun içindeki YouTube, resim, müzik ve video dosyalarınızı oynatabilirsiniz. Bizim iPhone'u bağlarken kullanacağımız uygulama Turbo uygulaması dostlar. Denediğim onca program arasından en sağlıklısı bu diyebilirim. Uygulama eğer ücretsiz sürümünü kullanırsanız seçtiğiniz dosyaları, video, resim ve bunun gibi şeyleri HD kalitede değil de standart kalitede televizyona yansıtıyor. Eğer HD kalitede yansıtmak istiyorsanız uygulamanın ücretli sürümünü almalısınız. Ama bedava sürümü de işinizi görecektir. Ben de bedava sürümünü kullanıyorum. Uygulamayı kullanmak çok basit arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra soldan sağa doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz üzere YouTube'da dahil pek çok sosyal medya sitesinin burada bağlantısı verilmiş. YouTube'u aynı normal günlük hayatta kullanır gibi kullanarak istediğimiz videonun üzerine tıklayacağız. Daha sonrasında cihaz otomatik olarak televizyonu görecektir. Ama televizyon ve telefon aynı Wi-Fi ağına bağlanmış olması gerekiyor. Daha sonra bize soracaktır, televizyonda mı yoksa telefonda mı görmek istiyorsunuz diye. Televizyonu seçtiğimizde videoyu televizyona yansıtacaktır. İşte bu kadar kolay dostlar.
Merhaba dostlar, yine yeni bir videoyla beraberiz. Bildiğiniz gibi koronavirüsle mücadele kapsamında pek çok yer gibi berberlerde kapalı durumda.
YouTube gibi sosyal medya sitelerine ulaşabilmek için soldan sağa kaydırıyorduk uygulamayı. Telefonumuzdaki medya dosyalarına ulaşmak için ise sağ üstteki butonu kullanıyoruz. Buradan çıkan menüden Play Local Media'ya basarak telefonumuzun içeriğine ulaşabiliriz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.